Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncu Titanyum Survival'da en verimli hibrit farmı yapmayı göstereceğim size. Yanımda Mert var. Mert hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, şimdi o zaman hemen videoya geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar ben size ilk başta taban hazırlamayı öğreteyim. Böyle slash claim info yazıyoruz. Böyle. Gördüğünüz gibi claim'in, e, bu claim'in etrafı gözüküyor. Buraya geçtiğinizde burası gözüküyor. Şimdi buradayken arkadaşlar claim'i aldınız, böyle bastınız claim info'ya. Bir boşluktan mesela yün koyacaksınız. Bunun aynısını yaparsınız da ben hemen göstereyim. Bir taraftan böyle full bir kaç kaça kaç onu da göstereyim bir. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi hemen Mert çapalasana. Şöyle her yerini çapalayalım. Ha doğru, senin çapa kayıtlara kaybolmuştu. Sonra bir tarafa karpuz oluyor. Şöyle full. Bir tarafı kabak. Bu tarafı karpuz. Bu tarafta kabak. Böyle oluyor. Gördüğünüz gibi bunlar kabak, bunlar karpuz. Sonra üstüne şöyle manyağa bak. Deniz feneri. Hepsinin üstüne böyle koyuyorum. İlk katını ben yapacağım. Diğer katları Mert'le beraber hızlandırılmış bir şekilde arkaya kısa sesli bir şarkıyla videomuz devam edecek. Deniz fenerlerini gördüğünüz gibi koyduk. Sonra piston şöyle. Böyle. Bunun böyle yapma yöntemi de var. Şunları, pistonları böyle koyarsınız filan. Ama bence bu çok uzun süreli bir şey. Gördüğünüz gibi şuralar burada boş kalıyor. Ben bildiğim gibi yapayım. Hem size de öyle göstermiş olayım. Şöyle. Mert aşağısı için su yeri ayarlar mısın? Su aşağı akmasın. Sen duyuyor musun beni?
Halılar var ya, akmaz zaten.
Ay şu ortadan açıyoruz su.
Bekle.
Şuraya da şöyle yapalım. Evet, ilk kat gördüğünüz gibi bitti. Hemen şuradan bir çıkış yapayım ben. Buranın ortası bakıyorum dörde dört. Yanlış yaptım. Bir ileriden açacağım. Pistondan. Heh, böyle. üç, dört, beş, üç, dört, beş, evet. Hemen o zaman topraklamasına geçelim. Şöyle ikili ikili. İkili ikili. Suları koyabilirsin bu arada sen. Şunları da kırayım da.
Bu arada gelip de yorumlara biz biliyoruz da niye öğretiyorum falan demeyin. Bu yeni başlayanlar için. Yani ben de çoğu kişinin bildiğini biliyorum. Yeni başlayanlar hibrit farm nasıl yapılır bilmiyor. Bu arada peki istiyorsanız hibrit farm pekini Discord'a gelip açıkla, e, Discord'a ünlem pack yazarak peki alabilirsiniz. Ama Discord'a gelmek şart. Şöyle şunları da şöyle yaptım. Hemen şu çizgiden gördüğünüz gibi böyle böyle şöyle, yani böyle düz olmayacak. Deniz fenerlerinin altına gelecek. Burada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten yeni bir kanal olmamıza rağmen bayağı güzel izleniyoruz. Teşekkür ederim. Ama niye az bir abone like alıyoruz onu bilmiyorum tabii. Şimdi hemen sonra sıraya full karpuz ekiyoruz. Şu en başta neyse onu ekiyoruz. Buraya kabak. Buraya karpuz diyecekken hop karpuz, karpuz. Burası da kabak. Şuraya karpuz. Tamam. Buralar kabak olacak. En verimli farm bu şu an Titanium'da. Tek bal kabağı veya karpuz yapmanız mantıksız şu an para açısından. Lan bu niye duruyor? Heh. Bir yemek yiyeyim de. Ee, sonra şöyle devam edelim. Dışarıdaki suları koyabilirsin bu arada. Şöyle kendimi ortaya aldım. Buraya koyma, buraya koyma. Hop, tamam. Şimdi burası neydi? Kabak. Burası karpuz. Burası kabak. Biraz marifetli ama kazancı gerçekten yüksek. seksen birler bayağı üretiyor. Koyabilirsin su. Bir tek kat gördüğünüz gibi, hatta kaldır bir dakika. Ben şöyle bir ilk katı göstereyim. Şöyle Evet, şimdi hızlandırılmış bir şekilde tamamen farmı bitireceğiz biz Mert'le. Hızlı hızlı yapalım o zaman. Evet, bu arada arkadaşlar e, şeyleri yaparken şu karpuz tohumlarını veya kabak tohumlarını şu mod yönetiminden blok çizgileri neredeydi o? E, blok çizgilerini açıp şöyle görebiliyorsunuz. Yok, bunun üstüne bakmadan deniz feneri koyarsanız nasıl olduğunu göstereyim. Bana bir deniz feneri verir misin?
Al.
Şöyle mesela buraya bir baktım, olmuyor gördüğünüz gibi. İlla ki bunun üstüne koymak lazım. O zaman devam edelim.
Evet arkadaşlar, biz farmın şöyle hepsini bitirdik. Son iki yüz dört için dört pistonu yukarı ayarlamanın en verimli yolunu Mert bize gösterecek. İzleyelim Mert'i. Evet. Evet Mert.
Şimdi buralara şu, şuralardan başlayarak artı yapıyoruz. Şöyle her yere artı olacak şekilde. Buralara piston gelecek, şu orta yerlere. Gerisi deniz feneri.
Tamam.
Şöyle artıları yapıyoruz hemen.
Bu arada bunun daha verimlisi yok diye biliyorum ben. Değil mi Mert?
Bence de yok. Çünkü her bir pistona dört tane bakıyor. Dörtten fazla bakamaz çünkü. En verimlisi bu.
Aynen. Şuraya şey yapsana, suyu yukarı kaldırır mısın?
Tam suyu yukarı kaldırayım, sen de ekmeye başla.
Tamam. F bir. Şöyle şu dört köşelerin hepsini arkadaşlar böyle çapalıyoruz. Böyle hepsini çapalıyoruz.
Artıların ortası hep kalacak. Oralar piston gelecek.
Evet. Şöyle e, bu tarafı nereden yapmışız bakayım. Karpuz.
Bu aralara toprak koyarsanız verimi düşürür. Sakın koymayın.
Karpuz. Kabak. Ee, burası kabak.
Hemen deniz fenerlerini koyayım.
Koy sen. Ben de izleyeyim. F bir. Şöyle gördüğünüz gibi çapalanan yerlerin üstüne deniz fenerleri. O boş kalan toprak yerlere de piston. Şöyle bu arada istiyorsan oraları da koy, dışarı çık. İslere koy, islere.
Tamam dur, halledeceğim. Suyu da yukarı, suyu da yukarı çektik mi?
Gördüğünüz gibi böyle oluyor.
Bitti.
Gördüğünüz gibi bayağı güzel de görünüyor yani gerçekten. Şuralara da su koyacağız. Yukarı gelir misin?
Geliyorum.
Ben de şu suyu doldurup geleyim.
Bende su var, gel gel.
O yünle belirlediğimiz yerlere su koyacağız şimdi.
Çok uzun. Yukarı geldim. Buralara koyacağız böyle. Gördüğünüz gibi. Her dört köşeye, oralar değil. Şu dört köşeye, oraları da koy. Buraya da koy.
Bekle.
Bu taraflarda. Kaldı mı? Niye atladın lan? Gel. Evet. Farmımız hazır. Test. Şuradan bir
İstersen son görünüşünü bir yukarıdan da göster.
hemen öyle yapacağım. Şuradan bir toprağımı da alayım. Şöyle aynen yukarı çıkar beni. Şu altımı kazarsın sen. Tam kazdım. Gördüğünüz gibi en yukarısı böyle gözüküyor. Diğer farmları biz aldığımızda böyleydi. Onlar verimsiz gerçekten. Şunlar çok verimsiz. En verimlisi bu. Şöyle geçeyim. İsterseniz buraları deniz feneri koyarsınız ama fazla verimi etkilemiyor. Hemen aşağı ineyim ben. Şuradan bir suya atlayayım. Gördüğünüz gibi şu toprakları da kırar mısın? Tamam. Orayı bir kapatalım ya. Ben şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi farmımız bu kadardı. Videomuz da bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Mert, diyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Hadi Allah'a emanet gençler.